Y K S iki bin yirmi dört tayfa haftaya çarşamba M S Ü Milli Savunma Üniversitesi sınavı başvuruları başlıyor üç Ocak'ta. Daha önce ÖSYM aday işlemleri sistemine kaydolmadı iseniz bunu bu hafta yapın derim. Çünkü oradaki bilgileri kontrol edin. Bir yanlışlık varsa daha sonra sınav başvuruları esnasında panik yaşamamak için. Aday işlemleri sayfasına girdik. A I S ÖSYM yazdık. Sağ üstte arkadaşlar bakın E-Devlet ile kayıt oluyor. Daha önce kayıt olmadı iseniz. Son sınıflar için bahsediyorum. E-Devlet ile kayıt oluyor. Onu tıkladığınızda bu iki kutucuk karşınıza çıkacak. E-Devlet ile sağ taraftaki kayıt işlemine devam, ek, devam etmek için tıklayınız diyor. Buna tıkladıktan sonra E-Devlet şifrenizi, T C kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi giriyorsunuz ekrana. Daha sonra karşınıza bu ekran çıkacak. Burada da onayla diyeceksiniz. Sonra sizi aday işlemleri sayfanıza yönlendirecek. Artık siz de ÖSYM başvurularını, Y K S, K P S S, M S Ü bütün ÖSYM başvurularını yapabileceksiniz. Burada sağ taraftan bilgilerinizi bir kontrol edin derim. Kimlik bilgileri, fotoğraf bilgileri, özellikle fotoğraf konusu önemli. Buradaki fotoğrafınızla şu an mevcut haliniz arasında çok büyük farklılıklar varsa fotoğrafı değiştirmekte fayda var. Sınav anında stres yaşamamak için. Yani eskilerin bir lafı var, ne şeytanı gör ne salavat getir. Daha sonra burada eğitim bilgileri, adres bilgileri var. Bunları da kontrol ederseniz varsa değişiklik onları güncellersiniz sevgili arkadaşlar. E, sonrasında tekrardan e, aday işlemleri sayfanıza girmek isterseniz E-Devlet üzerinden ÖSYM yazdığınızda kendi E-Devletinize girdiğinizde aday işlemleri sistemi en üstteki e, linke tıkladığınızda uygulamaya git der, sizi oraya atar. E, ya da bu en başta vardı, e, şurada E-Devlet ile giriş yap seçeneğinden de ÖSYM aday işlemleri sayfanıza girebilirsiniz. M S Ü başvuruları başladığında, Y K S başvurularında, sonrasında tüm detaylar bu kanalda olacak uygulamalı anlatımlarla. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.